Ne oldu kız, yoruldun mu? He reis. Asili. Hani oğlum? Hani yakışıklı oğlum? Gel Asil, gel. Gel. Gel baba. Gel. Reis ne yapıyorsun lan? Bırak. <coughs> Asil bırak. Bırak. Lan bırak. Asil. Bırak. Hayır. Hayır. Asil buraya gel. Buraya gel Asil. Bırak. Dişiye bak ya. Şşt, yavaş yavaş. Yavaş. Hayır Asil. Hayır Asil. <laughs> Ringde sanki boks hareketleri yapıyor. Yoruldun mu kız? Zeyna.
Ne oldu? Hararet yaptı.